Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben MELİKRAL ve bugün sizlerle beraber Roblox'ta Flee the Facility oynuyoruz. Bakalım ne olacak? Hadi hayırlısı diyelim. Evet arkadaşlar, bizim çocuklar da burada, bakalım. Şaşırmadık. İlk başta Survivor olduk. Bu oyunu ben de uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Video çekeceğiz diye beraber. Hadi bakalım. Evet. İlk bilgisayarla başlayalım. E'ye bastık. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bilgisayar öttürüyorsunuz direkt ya. Şurada da silahlar falan var. Bu map'te ilk defa oynuyorum çünkü ben de aylardır falan oynamıyorum oyunu. Hatta bayağı oldu. Bayağı zaman oldu arkadaşlar. Videoda da konuşuyorum biraz, hani şey olmaz. Evet. Şöyle bakalım edelim. Evet. Evet arkadaşlar. Olmadı, öttürdük bilgisayarı. Şöyle gidelim. Hadi hadi yap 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 yap. Tamam. Evet, bitti bilgisayar. Şöyle bir iki saniye dursun. Hemen devam ediyoruz. Şöyle gidelim. Oo, Gökalp'i kaçırmışlar. Hemen gidelim. Kurtarmaya. Ha, bu map'i hatırladım. Tamam. Tamamdır. Kardeşler. <laughs> Adam burada bu arada. Oğlum. <laughs> Kadirhan. Kadirhan. <laughs> Ha, helal olsun oğlum kıza. Kadirhan. Evet arkadaşlar, Kadirhan canavar görüyorsunuz. Supermaster Allah. <laughs> Kız da burada. Oha! Nasıl oğlum? Arkadaşlar çarpıldım. <laughs> Koydu tokmağı kafama. Oğlum Gökalp'i kurtarın, aferin kız. La git git. <laughs> Beni bırak. <laughs> Gökalp'i de bırak. Kızım beni ba bir vurdu. Heh, eşkalim kaydı. Ya şimdi Gökalp'i ya abi, Gökalp bırak da. <laughs> Kardeşim kaç bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şurada da silah var. Alsak bunu da koysam vursam kafasına. <laughs> Evet. Biraz bende F P S düşüklüğü oldu. Neyse çaktırmayın devam. Bu bilgisayarı eklemişler. Burada kapsül var. Ha, bilgisayar mıydı o? Ha, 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 buldum. Evet. Hacklemeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın troll atacağım. Gelsinler bir Kadirhan oralarda dolaşsın. Bu bilgisayarı burada hani şey ettireceğim. Hata verdireceğim ki gelsin buraya bir baksın buraya. Biz de oradan kaçalım. Biraz hacklensin ama dur. E'ye basalım. Arkadaşlar bundan sonraki oyunlarda ne istersiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım Flee the Facility'nin devamı tabii ki de gelir. Başka oyunlar gelir tabii ki de gelecek inşallah. Bakalım işte nasıl olacak sistem falan. Ha, birisi bilgisayarı öttürdü hemen. Aferin. <laughs> Mükemmel. Düt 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 düt. Evet, arka böyle arkaya doğru da ekleyebiliyorsunuz bunu. Eskiler iyi bilir. on sekizler falan. Evet, birini daha hapsetti. Lacarav bilmem ne bilmem ne. Ama onu kurtarsak mı? Kurtaralım bari. Kapıyı ilk önce kapıyı açalım, ondan sonra onu kurtaralım. Çünkü canı gitmiyor arkadaşlar. Canı gitmediği için. Ha, Gökalp sen aç kapıyı. Canı gitmediği için yanında duruyor arkadaşlar. Bakın şöyle yanında duruyor. <laughs> Lan hayır. Gökalp kapıyı aç. Tamam Gökalp sen git. Oğlum. Kızı kurtardık. Ben de kaçtım valla. <laughs> Allah son anda kaçtık. Güzel oldu baya. İyiydi. Evet. Baya paramız falan oldu. Evet arkadaşlar bir izleyelim şimdi Kadirhan Kekomuz ne yapıyor? Ha. Diğer kız nerede? Diğer kız da arkadaşlar bir şey yapmaya çalışıyor işte arkadaşlar. Kapıyı açmışız haberi yok. Kadirhan abimiz ne takılıyor, ne yapacak?
Evet. Ha, kız da kaçtı. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Evet, Gökalp ben kaçtık. Bir de şu kız. Herkes kaçtı arkadaşlar. Lan ne oluyor ha? <laughs> Nasıldı abi oyun? Güzeldi güzel. <laughs> C S Ciguli. Dans ediyoruz arkadaşlar, çaktırmayın. Şuradan bir parkur yapalım bakalım nereye doğru gideceğiz. Oyunda da kış teması var, onu ben anlamadım. Arkadaşlar size hazır buraya gelmişken gizli yeri de göstereyim. Şöyle bakın. Buradan böyle eğilerek gidiyoruz. Tabi on saniyede gidebilecek miyiz bilmiyorum. Evet şöyle şöyle hadi hadi ama hadi, az daha hızlı MELİKRAL. Hadi evet. Aa, burası değişmiş. Ana buraya böyle şeyler gelmiş ha. Vay. Neyse oyun başlıyor arkadaşlar. Yine hayatta kalanız arkadaşlar. Bu sefer canavar. Aa. <laughs> Gökalp canavar olmuş arkadaşlar. Saracak bu tur. <laughs> Şimdi ana lan arkadaşlar ya- yapışkan tuşlar açıldı yanlışlıkla, kusura bakmayın diyeyim. <laughs> Evet, öyle olabilir de arada sırada aksilikler. Ne oldu? Evet arkadaşlar, ee, devam ediyoruz bakalım. Benim gözüm ama yaşlı. Çete, chatten de yazın abi. <laughs> Gene öttürdüm bilgisayarı ya. Oğlum E'ye basacağım ama Ö'ye basıyormuşum. <laughs> İşte üçe basıyormuşum. <laughs> Kızım gel. Gel gel. Bir şey gel, gelemez, merak etme, gelemez o, bir şey olmaz. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Cenever geldi. Oğlum hadi bit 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 bit. La bitmedi. Heh. Kaç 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 kaç. Böyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Gökalp'i görüyorsunuz. <laughs> King Master. Orada işte takılıyor da şimdi bir dakika ya. Nereden gideceğiz? Nereden gidelim? Şöyle gidelim.
Bu kapıyı kapatalım. Hah, burada bilgisayar var şimdi. Oo, reis de buradaymış. Heh, bitti burayı. Burayı yapmış zaten. Reis götür bizi ya. Diyeceğim de. <laughs> Posta geldi. <laughs> Şimdi arkadaşlar, eee, şöyle gidelim. Şurayı kapat. Posta burada arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Geliyor. Şimdi postadan kurtulmamız lazım. E, yanlış yok. Arkadaşlar izleyin. Öyle oynayacaksınız abi. Kolay oyun ya. Basit. Basit basit. Abi dur. <gasps> Bu bir tık kötü oldu. Evet arkadaşlar, ee, olsun, kaçmayı becerdik. <laughs> Az kalsın diğer tarafa gidiyorduk galiba bu sefer. <laughs> Şimdi buraya bunu hacklemişiz. Şuradan gidelim. Ben de uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Belirttiğim gibi biraz acemi olabilirim, kusura bakmayın. Yani o kadar uzun zamandır oynamıyorum. Belki yani abartmayayım, belki yıllar bile olmuş o. Yıllar olmadı da yıl olmuş olabilir. Şimdi labirente de girdik de labirent. Hani burada bilgisayar oluyor diye hatırlıyorum da şimdi yok galiba. Aynen. Şu taraftan bir gidelim. Ha bak, normalde burada oluyordu da aynen burada yok şimdi. Evet, şöyle şöyle bakalım şimdi. Hmm. Şimdi şöyle buradan bakalım. Bura, burada da yok. Evet, buralarda da yok. Oyun da biraz yani ne bileyim. Evet, şurada biraz ısınalım. <laughs> Yanıyoruz. <laughs> Şöyle gidelim. Aç kapıyı sevdim. Abi son bir bilgisayar kaldı. Ha. Ö- iyi ki öttürdün yani de bulamıyoruz ki abi. Şöyle. Gidelim. Düt düt düt. Şurayı aç. Ha, buradaymış ya. Kızım gel ekleyelim şunu ya. Evet. Şu soru işareti neymiş arkadaşlar? Ha, V I P al bilmem ne. Ha, ba-, başarı şeyiymiş ya.
Bu kızın da büyük bir ihtimalle üstlüğü ban yemiş. <laughs> Olmadığına göre. Çünkü altlığı var. Evet reis, aç kapıyı. Bakalım ne olacak. C G S. Lan ben de diyorum G S neymiş ya? Allah Allah. Anlayan anladı arkadaşlar. <laughs> Ha, Q R Dance değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, mükemmel dans yeteneklerimizle kapıyı açtık ve Gökalp Jado'yu <laughs> ve Gökalp'i bekliyoruz işte arkadaşlar. Neyse abi, oyunu bitirelim hadi girelim. Çünkü çok da vakit kaybetmeye gerek yok. Kızım gelsene, gelinsene ya. Evet, kaçmışız bilmem ne falan filan. Level atlamamıza az kalmış falan filan işte arkadaşlar. Son bir tur daha oynayalım ve videonun sonuna gelelim o zaman. Bak abi, üstlüğü var burada. Evet, son turumuzu da oynayalım ve videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Şurayı bir göstereyim size. Ya da buraya gitmeyelim. Burayı zaten gördük. Bir de Crystal Cave'e gidelim. Gel abi, gel gel gel. Bir gel gel gel. Gel gel buraya. Oo, git tamam neyse. Gökalp. Bu sefer canavar ben olur muyum? Şansım kaç? otuz sekiz. Ya ben olacağım zaten ya kız olacak. Evet, burası neymiş? Ne diyor? Cave Spider Memorial. Ha, in memory. Ha, oyunda hani küçük mini game. Burayı biliyorsunuz zaten. Ben de bilmiyormuş gibi R P yaptım. <laughs> Böyle işte altınız kazanıyor. Güzel yapmışlar. Evet. Forgotten Facility Smart Corp diye bir map. Başlıyoruz. Evet. En azından videoda da bir tadımlık olacak. Canavar biz olduk arkadaşlar. Şunu seçelim. Zaten diğerlerini seçemeyiz biliyorsunuz. Evet, videoda videoda güzel bir şey çıksın. Canavar olarak da bir tur oynayalım. Ne diyor? You bilmem ne bilmem ne bilmem ne falan. Arkadaşlar başlıyoruz. Bu me ama bu map yeni galiba. Burada ilk defa oynayacağız galiba, bakalım. Enter. Şimdi dört bilgisayar var, üç kişi olduğu için. Evet, birisi öttürdü. Hemen gidelim. Bakalım, bakalım kazanabilecek miyiz yoksa kayıp mı edeceğiz? Kaybedecek miyiz bakalım. Zaten direkt öttürmüş kaçmış. Zaten öyle olacağını. Aha! Aa! <laughs> Ah be! Ama kaçamazsın, runner'ım da olacak şimdi diyecektim.
Ah be ulan arkadaşlar ya. <laughs> Bir insan bu kadar ballı olur mu? Evet, kızı yakaladık arkadaşlar. Şimdi önemli olan size bir de küçük bir taktik göstereceğim. Keko Kadirhan da buradaymış. Şimdi Q'ya bir basalım. Şimdi arkadaşlar hangi kapsüle koyduğunuz önemli. Bir de size bir taktik göstereceğim. Şimdi bunu buraya koyuyorsunuz ya, dibinde beklemeyin arkadaşlar hiçbir zaman. Biraz böyle ondan uzaklaşın ki, hatta şöyle kapıyı da kapatın. Mesela buradan gelebilir mi biri kurtarmaya? Şurayı da kapatın arkadaşlar. Buradan gelirse direkt runner'ı basarsınız. Ben eskiden böyle yapardım hep. Boşum kızı bir şey edelim. Bir de arkadaşlar bu birisi ölmeden diğerine oynamayın arkadaşlar. Yoksa olmaz yani. Bir de ya, yakın yanından ne kadar uzak durursanız o kadar hızlı canı gider. Bilmeyenler için söylüyorum. Bu kız zaten gitti. Aynen gitti. Bunu bırakabiliriz artık. Evet tamam. O öldü. Onu gönderdik. O bayrak mı o ne ya? Şimdi buradan zıplayalım. E'ye bas. Şimdi bir bilgisayar da hacklemişler. İlginç. Bizimkiler kurtarmaya gelmedi. Şaşırdım. <laughs> Evet. Buradan da birileri yok. Bir de arkadaşlar bir info daha vereyim. Küçük bir bilgi daha. O ne lan? Ha, heykelmiş. Bu oyunda canavarken kapıları sürekli açık tutun. Bu da güzel bir bilgi aslında. Şimdi şöyle bakalım. E'ye bas. Bizimkiler burada değil. Tuvalet falan var burada. Şuradan gidelim. Bilgisayarda gizli gizli hackliyorlar. <laughs> Bir yakalasam, bir önüme çıksalar. <laughs> Evet, maalesef burada da değiller.
Arıyoruz da bakalım. Burayı da açalım. Şöyle gidelim bakalım da yok yani kimse. Şansa kimse önüme çıkmıyor. Zaten bizimkiler kaldı sadece. E'ye bas. Abi neredesiniz ya? Onu süs olarak koymuşlar. Ben de dedim nasıl lan? Şuradan gidelim. Bakalım hala kimse yok tabi. Bunlar zaten önüme çıkacak gibi değiller. Sanki bu harita önceden vardı da burayı değiştirdiler. Hani remake yaparlar ya, onun gibi hissettim ha. Şunu harbi biri sandım diyeceğim. Zaten bizimkilerden öyle bir avatarı yok. Evet. Devam edelim bakalım. Hala kimsecikler yok. Abi neredesiniz ya? On şansa hiçbiri önüme çıkmıyor ha. Bura kızlar tuvaleti, çıkalım. <laughs> Evet, burada da kimse yok. Evet ama o şimdi kaçacak oradan zaten, oradan yani. Yani zannetmiyorum. Ama yine de ee, şöyle bakalım. Zaten kaçmıştır bizim sesimizi duyup. A a a a a. <laughs> Gökalp. Evet. Gökalp'i buradaki arkadaşlar. Şimdi Gökalp'i V I P yere koymamız lazım. Şöyle tam la güzel bir V I P bölge. Şimdi buradan delik melik var mı abi? Ben bakayım. Şöyle şurayı kapat. <laughs> Şimdi buraya, bu kurbana kesin birileri gelecek. <laughs> Kadirhan'ı bekliyorum. Bakalım. Bakalım Gökalp, Gökalp gidiyor ama Reis onu kurtaracak mı bakalım.
Evet. Şöyle çok minnak canı kalsın, zaten gideceğim. Evet. Biraz daha gitsin. Tamam, gidebiliriz arkadaşlar. Son anda kurtarır mı? Yok abi, daha kurtaramaz. Gitti, Gökalp'i de bulduk. Sıra asıl zurnada. Zurna. <laughs> Kadirhan da önümüze çıkarsa işi bitti. Gerçi bir bilgisayar kaldı, bakalım Kadirhan'ı bulabilecek miyiz ama. Burada değil. Burada hiç değil. Kadirhan'ı bulsak ona, ona da güzel yapacağız ama bilmiyorum. Ya abi, Kadirhan nerede belli değil. Bazen şu dolaplara da saklanılma oluyor da buralara gireceğini zannetmiyorum. Aa, kimya dersi arkadaşlar. Bu arada bakayım harbi gerçek yazmışlar mı? H, L, L, Y bilmem ne. Abi bu bu kadar fazla değildi diye hatırlıyorum ama arkadaşlar şunlar gerçek yani. Erbunun bakın göstereyim size. Ha, adamlar harbi kimya şeyini bile yapmışlar. Oğlum o kadar detaylı. Flee the Facility güzel oyun ya. Zaten bizim de ilk şeylerimizden, oyunlardan. Şimdi arkadaşlar kimse yok. Zaten buraya gelmemişler. Çünkü kapılar kapanırdı o zaman. Şöyle bir hızımızı kullanalım. Ayda. Sinsiye bak. Şimdi bu kapıda mı? Zaten iki kapı var. Diğerinden büyük ihtimal kaçacak. Arkadaşlar Kadirhan'ı kaçırdık galiba. <laughs> Ama full kendini oynadı ya. Bizimkiler kurtarmaya da gelmedi yani. Zaten her türlü kaçacak büyük ihtimal. Aa, burası da ka- kapalı. Hayda, keşke orada dursaydım. Abi. Yok yok abi, Kadirhan ah kaçtı. Evet. Maalesef Kadirhan'ı yakalayamadık arkadaşlar. <laughs> Ama Gökalp'le o kızı yakaladık arkadaşlar. İki kişiyi yakaladık, bir kişi kaçtı. Evet. Kapatalım. Evet. Bizimkiler kaçtı falan. Bu ne oğlum? <laughs> Evet. Bu şekilde bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. Güzel o bir video oldu, eğlenceli bir video oldu. Bizimkileri tokatlamış oldum. Kadirhan sen kaçtın ama artık bir dahaki videolarda gene bakalım ne yaparız. Sen de bizi yakalayamadın gerçi ama olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.